Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES 2021 oynuyoruz. Hemen size kadromu göstereyim başa başlamadan önce. Görüyorsunuz şöyle bir kargom var. Gençler SLA maalesef yok. Son açığım maalesef yok. Baksanıza yani şuraya bir bakın yani ya. Bir sürü siyah top. Bir sürü dediğimde bayağı azmış lan. <laughs> Bayağı da az siyah topum varmış ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane siyah top yedekte var ya. Sağ bekim de yok. Maalesef sağ bek yok ya. Çok sinir bir şey. Gençler hemen hız kesmeden bıdı bıdı etmeden direkt maçımıza başlayalım. Gençler ben yeni başladım. Yani çok şey beklemeyin benden. Hesabı zar zor kastım. Yani çok şanslıyım öyle diyeyim. Amatör diyelim. Gençler çok oynayamıyorum. Gerçekten oynayamıyorum çok. Böyle güçlü olduğuma bakmayın. Neyse biz devam edelim. Güzel takım kadrosu güzel. 3000'e yakın gücümüz var. Şimdi bakın. Benden size PES'te bir taktik gençler. Mutlaka benim gibi benim düzenimle oynuyorsanız yani mutlaka şut çekin. Yani şut çekin derken bakın. Ben göstereceğim zaten şimdi size. Biraz sesini kısıyorum gençler, kusura bakmayın da. Sesim gelmiyor öteki türlü de. Benim mikrofon biraz kalitesiz. Şimdi taç <laughs> gençler dakika 2 taç 2. Pasımıza verdik. Xavi. Suarez. Takımın 10 numara. Gençler PES'le ilgili sizin taktikleriniz varsa yazabilirsiniz. Çok kötü bir gol kaçırdım. Yani %100 gol kaçırdım. Fernandes alamadı. Nakata'sın sen. İşte busun sen. Nakata. Suarez. Kane pas. Kane yetişemedi. Paul Lopez. Şimdi Paul Lopez. Şimdi Paul Lopez. Başlattı. Gençler PES'te benim PES'te şöyle bir şeyim var. Bakın göstereceğim. Topu alıyorum ya. Kanada veriyorum. Kanattan gol atıyorum. Yani direkt bakın. Pozisyona bakın. Bakın adam orada kaçıyor. Siz de benimkisi gibi yapabilirsiniz. Adam kaçıyor. İnce offside'ı oynuyor. Kaleci işte kaleci yok. Oyuncu bozuyor. Size gelen oyuncu onu bozuyor. Offside'ı bozuyor. Siz de kanada vererek gol atabilirsiniz. Şimdi yine aynı taktiği deneyeceğim. Sizin için bir de uzaktan şut deneyeceğim. Bakayım. Vay Cengiz, bu takımda mıydın ya?
Arkadaşlar Cengiz bu takımdaymış. Bilmiyordum ben. Bu arada gençler cidden söylüyorum, bilmiyordum ben Cengiz'in hangi takımda olduğunu. Şimdi devam edelim. Xavi'sin sen. Sen Xavi'sin. Gençler Xavi alamıyor. Şu güçsüz adamdan Xavi. Koskoca Xavi topu alamıyor. Biz ot başla yavrum. Harry Kane. Bir pasımda geçsin be Konami. Hayır o Pique. Sen Pique'sin. İşte bu sen busun. Koş. Rafael Silva. Hadi Silva. Abi bu sefer ters açıya denk geldi. Vur Nakata. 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 Öne geçiyoruz. Çok iyi korudu Nakata kendini. Çok güzel korudun. Ve gol geliyor. 2-0 oldu. Evet gençler şimdi topumuzu almaya çalışıyoruz. Hocam ne faulü ya? Avantaja verdi. O tarafa gelmeyecek misin sen? Beckenbauer'sin sen. Evet işte sen busun. Harry Kane. Hadi Kane. Hadi Harry Kane. Gençler. Ne oluyor? Kendi kendine gidiyor ya. Allah Allah. Şöyle bir şey yapsak. Cengiz'cim sana bir şey yapmayacağım. Sen Türksün. Yaşasın yurdumuz, çağlardan Söylenir türkümüz, çağlardan çağlara. Şimdi gençler kusura bakmayın, Türk görünce, yani Türkiye'de başka takımda oynayan Türk oyuncu görünce nedense şunu söyleyesim geliyor. Benim böyle bir garip bir huyum var. Milli takımda hariç her Türk gördüğümde. Hadi! Toy! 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 Gençler bu arada karneler nasıl sizin? Ben takdir aldım. Bu arada bugün okulun ilk günüydü. Okulunuzda size başarılar dileyerekten maçımıza devam ediyorum kısa bir konuşmayla. PES videolarının ya da istediğiniz herhangi bir oyunun videosunun gelmesini istiyorsanız bu videoyu sizden 15 görüntülenme bekliyorum gençler. Yorum yazmayı da unutmayın. Ve maçımız bitiyor. Bir maç daha atacağım sizin için. Devre arasıymış. Allah Allah, ben bitti sandım. Bir maç daha oynayacağız gençler. Şimdi bu tarafa Suarez. Suarez. Cengiz. Ama ayıp oluyor kardeşim. Türk Türkiye bunu yapmaz. Sen Türksün, ben de Türk'üm. Birazcık şey yani.
Gençler. Gençler bu izlenir ama. Bu izlenir. Gençler çok güzel ölü yaprak gitmedi mi? Çok güzel ölü yapraktı galiba. Ölü yaprak mıydı? Tam bakamadım. Hemen başka yere baktım gençler ya. Cengiz. Cengiz. Hadi bakalım. Devam. Bruno Fernandes kaçırdı. Nakatasın sen. Sen Nakatasın. Koskoca Nakatasın. Sen koskoca Pique'sin. Benim oyuncularım böyle oynamaz. Ya, gençler Nakata'yı nasıl geç? Uzaklaştır şunu Pique. Ya geçmiyor be. Geçmiyor ya. Gençler videolarda konuşmak istiyorum ya. Eğlence katsın. Böyle sade ilk videomki gibi şey. Sonlara doğru konuşmayı düşünmüyorum artık. Yani çünkü sonlara doğru konuştuğumda ne oluyor ya, sessiz sessiz. Tabi buradan sessiz video çeken arkadaşlarıma hakaret etmiyorum. Kesinlikle öyle bir şey yanlış anlaşılmasın. Bu benim kendi düşüncemdir. Siz istediğinizi yapıyorsunuz, ben de kendi düşüncemi söylemekte özgürüm. Ben de bunu diyorum yani öyle yapanların videolarını ben çok sevmiyorum ama gene de onlar da kendileri karar veriyor yani. Ben bir şey diyemem. Onların hakkı o da. Hocam Suarez'e sağ dışına attılar. <laughs> Faule Suarez'i sağ dışına attılar. Evet şimdi Xavi. Xavi alamadı maalesef ki. Hop Xavi ne yapıyorsun Xavi? Cengiz. Cengiz'im kusura bakma, o topu alacağım senden. Şimdi Suarez. Harry Kane. Harry Kane. Harry Kane. Kane bir şut daha. Ah, dışarı gitti. Dışarı gitti. Gençler bir an dedim gol. Bir an dedim gol. Hadi be. Uzağa gidin diyor. Gençler bir dakika. Evet gençler. Hadi bakalım. Beckenbauer indiremedi. Maalesef. Gerson. Art. Ne güzel isimler ya bunlar. Evet şimdi Silva'nın arapası. Silva'nın arapası. Harry Kane. Hadi be. Gençler. Harry Kane alırdı onu normalde. Niye alamadı onu anlamadım. Bir de depara kırdım yani. Bayağı bastım. Bastırdım. Baskı sen alırsın koçum. Gençler bakın bakın. Pique'ye bakın Pique'ye. Koş. Benim hayal ettiğim, yani gerçekten hayal ettiğim var aslında. Bak benim hayal ettiğim bu tarafa atacaktı. Bu buradaydı, bu bu tarafa akacaktı. Önüne doğru o orta atacaktı. Gol olacaktı. Yani hayalimdeki plan buydu. Ama maalesef olmadı.
Evet şimdi Rafa Silva, Nakata. Nakata sen alırsın onu. Nakata. Gençler biraz, bu sefer kayarak almayı deneyeyim mi? Bir risk alıyorum. Hadi. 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 Yok fuck. Gençler bir an dedim. Sarı kart mı? Hocam sarı kartı da hak etmiyordu yani. Abartma sen de. Bir uyarı verirdin tamam olurdu yani. Allah Allah Allah. Hadi be. Erkeğe insan gitme. Gitme diyorum. Adamı götürüyorsun ya. Evet gençler işte. İlk maçımız bitiyor. Az sonra hatta ne az sonrası, direkt şimdi yeni maçımıza hemen başlayalım. Hemen başlayalım. Ama bir dakika gençler, reklam çıkacak şimdi. 2 dakika durduruyorum. Gençler devam ediyoruz. 2 dakika videoyu kestim. Gençler amatör diyorum yani. Bayer Leverkusen. Aa. Adı çok güzel. Gençler bir şeyine bakabilir miyim bir? Bu ne ya? Adı çok güzel. Adını unuttum. Neydi? Unuttum gençler ya. Ya şimdi devam ediyoruz. Bakalım bu maçta kayıp mı edeceğiz yoksa kazanacağız mı? Az sonra. Bayer Leverkusen'miş. Hadi hadi başla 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 başla. Hadi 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 hadi. Harry Kane. Verdi Xavi. Suarez. Verdi Kane. Kane geçemedi. Geçemiyoruz. Şimdi Nakata alamadı Nakata. Beckenbauer versen alırsın aslanım. Nakatasın. Nakatasın sen. Ya sen Nakatasın. Nakatasın sen. Evladım geri gitme. Saldır. O kaleci dayanamadım. Hadi. İndirdim. Şimdi Harry Kane. Harry Kane. Harry Kane. Harry Kane. Harry Kane. Bomboş kale. Kane bunu atmadan gelme. Gençler. Kaçlıktı o kaleci. O kaleci kaçlıktı. Harry Kane 90. Boş kaleye atamadı. Silva. O da dışarı gitti. Of. PES'te toplar çok dönüyor gençler. Ayarlamak çok zor. Serbest vuruşlarda da aynı. Ya bilmiyorum ya da ben yapamıyorum. Top çok dönüyor. Yani diğer futbol oyunlarında FIFA'da, Dream League'de onları yapabiliyorum. Onlara alıştım da ben PES'te çok iyi değilim. Yani çünkü PES'in kontrolleri başka. Bakın mesela burada depar tuşu var görüyorsunuz. FIFA'da bir de şeyde Dream League'de depar tuşu yok yani. Tuşların yeri farklı, bilmem nesi farklı. Zor oluyor.
Hız kesmeden devam ediyoruz. Şu ilk yarıyı bir oynayalım. İlk yarı videoyu durduracağım gençler. Bir yere kadar gidip geleceğim. Sonra hemen devam edeceğiz. İlk yarı bitsin. Sonra hemen durdurup geleceğim. Siz anlamayın şimdi. Şimdi 23. dakikada Harry Kane'in golü geldi gençler. Rafa Silva. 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 Hadi. Senin adın Dybala. Adlı. Adamın adı Adlı. Çok mantıklı bir isim. Adlı. Ya ne var hoca ya? Ağlama ya. Yok bir de kırmızı kart ver istiyorsan. Gençler omuz yani. Omuz atıyor adam. Gerçi o da gereğinden fazlaydı herhalde. Ya atamaz da orta açar. Ne yapıyorsun Pique ya? Adam uçan kafayı yanlışlıkla vurdu. Gençler orada adam normal kafa vuracaktı. Uçan kafa vurdu. Kafası uçtu herhalde. Evet çok esprili. Berbat bir espri. Ya! <laughs> Ne oluyor ya? Allah Allah Allah. Hayır. Kaleci bunu da yeseydin. Bak hadi gençler hadi hadi diyor kalecimiz. Şimdi hemen hız kesmeden devam edeceğiz. İnşallah. Ya gençler kötüleştim şimdi, daha da kötüleştim. Hadi Adlı. Adlı kaybet topu. Adlı. Ya Adlısın sen. Dybala. Dybala. <laughs> Çakma Dybala. Dybala. Harry Kane, Harry Kane. Gençler gol olur mu sizce? Aşıtma. Çok bastık. Çok bastık. İlk yarı bitmeden bir tane daha atarsak ikinci yarıya rahat gideceğiz. Hadi bakalım. Umarım olur. Şimdi kalecimiz uzun gönderdi. Beckenbauer indirdi. Fernandes Suarez'e verdi. Suarez'in ne yaptığını anlamakta ben de zorlandım orada. Suarez! Kaleci nasıl çıkardın? Ucuyla çıkardı parmaklarını. Şimdi ilk yarı bitiyor gençler. İkinci yarıya az sonra geçeceğiz. Ben bir yere kadar gidip geliyorum. Hemen geliyorum. Geldim gençler. Devam edelim. Hemen devam ediyoruz. Ay yoruldum. Adlı çıktı gençler ya. Seviyordum ben o adamın adını. Adlıydı adı. Çok güzeldi. Gençler anlayan anladı bu espriyi de. Buradan kuzenlerime selam gönderiyorum. O espriyi onlar buldu.
Anlayan anladı esprisini. Onları da bu videoya göstereceğim. Merakınız olmasın. <laughs> Hemen Türk mü düşüyor? Az önce topu gene. Okuyamadım ki adını. Tah. Tah. Evet gençler, bu adamların adını ben çok sevdim. Adları çok güzel ya. Yani Tahı var. Ne bileyim işte. Adlı var. Adam burada değildi ya. Başka takımdaydı o. Bellabi aldı. Xavi uzaklaştırdı. Tah. Şimdi Tah'ta. Tah, Tah, Tah. Çıkarsın. Hadi be, çıkaramadı ya. Çıksaydı güzel olacaktı. Hem onların sahasına taç atardık. Güzel bir avantajımız olurdu. Avantaj. Beckenbauer'sin sen. İşte sen busun. Uzun. Harry Kane. Vur Kane. Kane vur. Gençler gördünüz. Orada yön değişti. Ya ben isteyerek yapmadım bunu. İnanın isteyerek yapmadım bunu. Ben yoksa direkt vuracağım, gol olacak. Aa, Demirbay. Türk galiba bu arkadaş. Şimdi Harry Kane, Harry Kane, Harry Kane. Hocam omuz var. Bunu ben yapsam faul verecekti gençler. Bunu ben yapsaydım faul verecekti. Baker. Nasıl okunuyor senin ismin ya? Hadi gençler. Hadi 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 Galatasaray. Galatasaraylı olanlar yorumlara yazsın gençler. Mutlaka okuyacağım yorumlarınızı. Evet şimdi 76. dakika Xavi ile. Oğlum sen Xavi'sin. Framiengon kim? Koskoca Xavi Framiengon'dan Frimpong'muş. Frimpong'dan topu alamıyor gençler ya. Hayır. Neyse taç benimmiş. Hemen devam ediyoruz. Hadi.
İyi bana.
Hadi. Şimdi Guhel'e Xavi'nin geçmiyor. Ara pası diyecektim. Geçemedik. Harry Kane. Xavi indirdi.
Şöyle indirdi.
Evet şimdi.
Sağdan gerçekten.
Gençler devam ediyoruz. <laughs> Bu ne yani şimdi? Diaby. Şimdi Fernandes'i yolluyorum. Fernandes.
Yanında.
Pique ayak koydu. Pique aldı şimdi. Suarez. Verdi ara pasını. Harry Kane'sin sen. Ya gençler. Bu kalecide mi sıkıntı? Bu kaleci bug'ı. Ben alacağım bu kaleciyi ya. Bu kaleciyi ben alacağım. Ve arkadaşlar maçımız bitiyor. Videomuzu da yavaştan burada bitirelim. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.